Kanal Fırat, Kanal E ana haber bülteni ile karşınızdayız değerli izleyenler ve bültenimizi şu anda Çaydaçıra Meydanı'nda gerçekleştiriyoruz. Neden gerçekleştiriyoruz? Biliyorsunuz saatler 09.15'i gösterdiği sıralarda Elazığ güne kötü bir haberle başladı. Bu kötü haber emniyet binasının önünden geldi. Evet, güne bir patlama haberiyle başladık. Bu patlamayla birlikte maalesef 3 şehidimiz oldu ve bugünkü olayları aktaracağız sizlere ana haber bültenimiz aracılığıyla. Kiminle birlikte aktaracağız? Sevgili Canan Gedik'le birlikte. Hemen Canan Gedik'e dönüyoruz. Evet sevgili Canan.
Acı haber bu sabah saat 9.20 sıralarında Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü önünden geldi. Hain terör örgütü tarafından düzenlenen bombalı araç Emniyet Müdürlüğü önünde infilak etti. Bu sonuç kapsamında 3 polis memurumuz şehit oldu, 217 kişi de yaralandı.
Elazığ bu sabah güne acı haberle uyandı. Saat 09.20 sıralarında hain terör örgütü mensupları tarafından Sürsürü Mahallesi Çaydaçıra Kavşağı'nda bulunan Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne bomba yüklü araçla saldırı düzenledi. Teröristler bomba yüklü beyaz transit minibüsü İl Emniyet Müdürlüğü'nün hemen yanındaki otoparka giden yolda infilak ettirdi. Patlama Elazığ'da birkaç noktadan hissedildi. Olay yerine çok sayıda ambulans, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaşanan bu hain saldırıda 3 polisimiz şehit oldu, 20'si ağır olmak üzere 217 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Elazığ'daki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Tedavi altına alınan 217 yaralıdan 104'ünün polis memuru olduğu öğrenildi ve 217 yaralıdan 77'si taburcu oldu. Yaralılardan 2 kişinin de hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Savaş alanına dönen Emniyet Müdürlüğü önüne gelen vatandaşlar ise tekbirler getirdi. Patlama sonucu Elazığ Emniyet Müdürlüğü bahçe duvarının dışında yaklaşık 2 metre derinliğinde ve 5 metre çapında çukur oluştu. Patlamanın şiddetiyle bahçede bulunan Emniyet Müdürlüğü'ne ait araçlar ise alev alarak yanmaya başladı. İl Emniyet Müdürlüğü binası ile çevredeki birçok binada da hasar oluştu. Patlamanın hemen ardından olay yerine gelen Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu ve beraberindekiler de incelemelerde bulundu. İncelemelerin ardından ilk açıklama Vali Zorluoğlu'ndan geldi. Zorluoğlu yaşanan hain saldırıyı şiddetle kınadıklarını belirterek şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum dedi. Doğu'nun yıkılmaz kalesi Elazığ'da yaşanan bu hain saldırı sonucu hastaneye sevk edilen yaralılar için kan anonsları yapıldı. Anonsu duyan Elazığlı vatandaşlar yaralılara kan verebilmek için hastaneye akın ettiler. Olay yerinde savaş alanına sahne olan görüntüler patlamanın şiddetinin ne kadar büyük olduğunu işte böyle gözler önüne serdi.